Bakın süpere, bakın bakın, bakın sıtara, bakın bakın, bakın lidere, bakın bakın, bakın krala, bakın bakın, bakın süpere, bakın bakın, bakın sıtara, bakın bakın, bakın lidere, bakın bakın, bakın krala, bakın bakın, bakın Türkiye'de, bakın bakın, bakın bir numara, bakın bakın, bakın dünyada, bakın bakın, bakın bir numara, bakın bakın, bakın alemde, bakın bakın, bakın bir numara, bakın bakın, bakın kainatta, bakın bakın, bakın bir numara, bakın bakın, bakın Türkiye'de, bakın bakın, bakın bir numara, bakın bakın, bakın dünyada, bakın bakın, bakın bir numara, bakın bakın, bakın alemde, bakın bakın, bakın bir numara, bakın bakın, bakın kainatta, bakın bakın, bakın bir numara, bakın bakın, bakın Türkiye'de, bakın bakın, bakın süper, bakın bakın, bakın dünyada, bakın bakın, bakın star, bakın bakın, bakın alemde, bakın bakın, bakın lider, bakın bakın, bakın kainatta, bakın bakın, bakın kral, bakın bakın, bakın Türkiye'de, bakın bakın, bakın süper, bakın bakın, bakın dünyada, bakın bakın, bakın star, bakın bakın, bakın alemde, bakın bakın, bakın lider, bakın bakın, bakın kainatta, bakın bakın, bakın kral, bakın bakın, bakın Türkiye'de, bakın bakın, bakın süper, Bakın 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 dünyada bakın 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 star. Bakın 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 alemde bakın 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 lider. Bakın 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 kainatta bakın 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 kral. Bakın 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 Türkiye'de bakın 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 süper. Bakın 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 dünyada bakın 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 star. Bakın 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 alemde bakın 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 lider. Bakın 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 kainatta bakın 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 kral. Bakın bakın.